Bu defa yolculuğumu yalnız başıma değil ablamla birlikte yapıyorum.
Japonya'ya gidiyoruz.
Evden çektiğim videolardan sıkıldığım için Japonya'ya gitmeye karar verdim. Videolarımı izlemeye ve takipte... Allah konuşamadım ben. Çok heyecanlandım. Hadi gidiyorum.
Kaşların arasından domdom kurşun değdi, domdom kurşun değdi.
Haneda'dan herkese selamlar. Ablamla birlikte Japonya'ya şu anda geldik. Heyecanlı mısın? Daha.
Evet, İnince heyecanlandım.
<laughs> Japonya Havalimanı'nın görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Bavullarınızı buradan alıyorsunuz. Ve bir tane de görevli sizin bavullarınızın zarar görmesini engelleyen burada çalışıyor. Genel görünümü Haneda Havalimanı bu şekilde. Girişte ilk başta küçük bir belge var. Onu dolduruyorsunuz. Onu alıyorlar sizden. Buradan çıkışta da ikinci bir belge var. O belgeyi alacaklar. Şimdi şuraya geldim. Terminalin bu kısmında Suica kart olduğunu söylediler. Suica kartı başka birisiyle de paylaşamıyormuşum. Ablamla birlikte geldiğim için iki tane Suica kart alacağım. Ek olarak da Suica kartın bir kart ücreti yokmuş. Onu da şimdi deneyimleyeceğim. Bakalım nasıl olacak.
Please select the desired charge amount. Please insert money or credit card. Please take everything with you. Now under process. Thank you. Please take everything with you.
Beni en çok heyecanlandıran şeylerden bir tanesi geliyor şimdi. <laughs> Sanki bundan sonra hiçbir yerde görmeyecekmişim gibi nasıl da mutluyum ama. Bakar mısınız? Bak böyle geliyor, dümdüz gidecek. Aa, hayatımda ilk defa böyle bir yürüyen merdiven görüyorum. Bak dümdüz geliyorum. Sonra buradan tekrar devam edecek. Otel için APA Otel'i seçtik. APA Otel çok yerde görebilirsiniz. Oteller Akihabara'da olduğu için merkezi bir konumdaydı. Biz de o yüzden burayı seçtik. Bayağı da bir değerlendirmesi vardı. Sabah da çekerim tekrardan. Odamızın manzarası. Bakın oda turu. 13-13'teyiz. Açıyorum. Odamıza hoş geldiniz arkadaşlar. Odadan böyle besmeleyle içeri giriyorsunuz.
Aa, bu kadar. Bu. Şimdi sizlere banyoyu gösteriyorum. Öyle açıyoruz. Banyo çok büyük değil. Küçük. Ama küveti var. Küvet bayağı derin duruyor. Burada şampuan, saç kremi ve vücut şampuanı var. Burada ısıyı ayarlayabileceğiniz şekilde dizayn edilmiş burada. Duş başlığı var. Lavabo, el yıkamak için priz. Ve bunun yanı sıra şurada da işte tıraş bıçakları, saç tokası, pamuk, diş fırçası, diş macunu. Bu nedir? Bu da tarak ve bardaklar falan var. Havlu da var. İkişer tane de havlu koymuşlar. Tuvalette zaten klasik Japon tuvaleti. Oldukça başarılı buldum ve tertemiz. Evet. Bomboş sokaklar. Bir de ben gidiyorum. Convenience store'a gidiyorum. İşte bu aşk değilse nedir? Nedir? Aman Allah'ım, bir yıldır en özlediğim şey. I love you, ich liebe dich, saranghaeyo. <laughs> Sana söyleyebileceğim her şey.
Allah'ım, çok heyecanlıyım. Çok özlemişim. Çok özledim.
Yer görünce hemen göstermek istedim. Burası aslında koskocaman bir binanın otoparkı. Japonya'da yer alanı çok fazla olmadığı için dikine bir büyüme var. Dikine büyümeden kaynaklı da otoparklarda bir yerden kar etmeleri gerekiyor. O yüzden böyle bir yuvarlak hazne koyuyorlar. Alt kısımda mekanizma nasıl ilerliyor bilmiyorum ama burada araba duruyor ortada ve araba otomatik bir şekilde aşağı iniyor. Ve muhtemelen aşağıda bir otopark yapılmış ve otoparkta arabalar bekletiliyor. Genellikle böyle yerlerde hep bir çalışan oluyor ve yönlendiren kişi o oluyor. Yukarıdaki çalışanlar hem insanları bekletiyorlar hem de arabanın sahibini. Arabalar da aşağıdan çıkıp arabayı alıp böyle ilerliyorlar. Şimdi birinin girmesini bekledim ama <laughs> maalesef girmedi. Çok üzücü. Herkese selamlar. Ablamla birlikteyiz. Aslında havalimanında bir bozdurmuştuk bir miktar ufak bir para buraya gelebilmek için. Yakınlarda da bir currency office varmış. Oraya gideceğiz para bozdurmak için. İlk günümüze bakalım neler yapacağız. Yodobashi Akiba'nın oradayız. Burada bir currency office var. Oraya geldik. Oradan çıktık da paramızı bozduktan sonrasında bu Yodobashi Akiba'ya gelip bir kamera bakmak istiyorum ben. Bayağı büyük vergi indirimi varmış. Onun dışında ekstra bir indirim var mı zannetmiyorum. Ama tabii Türkiye'ye göre fiyatlar çok çok daha uygun olduğunu söylüyorlar.
Evet, Yodobashi bu şekilde gözüküyor. Biz Yodobashi'ye girdik ama yani o kadar çok şey var ve o kadar anlamıyoruz ki. Burası arkadaşlar anladığım kadarıyla hem kozmetik hem de ilaçların alındığı bir yer. Böyle sesler hiç bitmiyor. Burası bir sonsuzluğa uzanıyor. 500 bin tane kat var. Birçok ürün var ama Japonca yani. <laughs> Ablamla bir şeylere bakıyoruz. Ablamın biraz beli ağrıyor. Onun için ilaç bakacağız. Biz bulamayacağız gibi bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu katı böyle. Bu ikinci kattı bu arada. Ben şu an gördüğüm kişi gerçekten beni benden aldı. Seninle burada karşılaşacağım düşünmem. Herhangi bir metroda bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Asakusa istasyonuna geldik. Burada Exit 3'ten şurada çok güzel bir görsel var. Exit 3'ten Sensoji Tapınağı'na çıkabilirsiniz. Üçüncü çıkıştan çıkıyoruz şimdi. İnsan gücüyle araba kullanıyorlar. Bu adam kullanacak bu arabayı.
Ben insanlara kıyamam yani, insanlara <laughs> kıyamam yani, böyle bir şeyle ilgili para da ödeyemem.
Kölelik bitmemiş mi? Kimonoları görüyoruz.
Neden bu kıyafetleri giyiyorlar?
Yani bazen özel günlerde giyiyorlar diye biliyorum. Çoğu zaman günlük deneme amaçlı falan da giyiyorlar. Burası Tokyonun en eski tapınağı.
Sensoji Tapınağı'nın ana giriş kapısının adı Kaminaromon, yani gök gürültüsü kapısı anlamına gelir. Kapıyı koruyan iki koruyucu bulunmaktadır. Bu koruyuculardan biri Tanrı Fujin, yani rüzgar tanrısı, Raijin gök gürültüsü tanrısı olarak isimlendirilir. Bu figürler tapınağı kötü ruhlardan uzak tutmak için yerleştirilmiştir. Ayrıca gördüğünüz gibi bu kapının en önemli özelliklerinden bir tanesi de kırmızı fenerdir. Kırmızı fenerin altına geldiğinizde ise bir ejder figürü görüyorsunuz. Bu ejder figürü de yine tapınağı koruma amaçlı yapılmıştır.
Tapınak ileride. Burası da çarşı. Bayağı kalabalık. Biz öğle saatinde geldik. Öğle saatinde kalabalık bu şekilde. Bu maskeler aşırı güzel.
İlk kapıyı geçtikten sonra ikinci kapı olan Hozomon, yani hazine kapısı bizi karşılıyor. Bu Hozomon kapısında da yine kırmızı bir fener bulunmakta. İlk kapıya göre biraz daha küçük ve iki tane de koruyucusu bulunuyor. Bu kapının ardında ise hem tapınağı hem de bazı Budist ritüellerle karşılaşıyoruz. Hozomon kapısını geçtikten hemen sonrasında su arındırma havuzu ile karşılaşırsınız. Tapınağa girmeden önce ellerinizi ve ağızlarınızı temizlemeniz gerekiyor. Bu ritüel bedeni ve ruhu saflaştırmak için kullanılırmış, yani yapılırmış. Ve bunun da bir ritüeli var. Oradaki insanları izleyerek yapabilirsiniz.
Bu havuzunun hemen yanı başında tütsü kazanını görürsünüz. Bu kazanda yanan tütsünün dumanı kutsal olarak kabul edilir. Ziyaretçiler bu dumanı üzerlerine yönlendirilerek sağlık, şans ve ruhani koruma dilerler.
Üst tarafta işlemeler var. Muazzam gözüküyorlar. Ben en son geldiğimde burada bir Budist vardı ve dualar okuyordu. Ama şu an onu yakalayamadık. Burada şöyle kutular var. Bu kızın elinde olan. O kutunun içerisinden bir sayı çıkıyor size ve siz o sayıyı bu dolapların içerisinde bulmaya çalışıyorsunuz. Bulduktan sonra da sizin falınız çıkıyor ve o fala göre iyi ya da kötü olduğunu görüyorsunuz. Her fal iyi çıkmayabiliyor. Bir arka tarafta kötü bir falınız varsa bir yere asabiliyordunuz. O falın yorumunu da buradan inceleyebilirsiniz. Satılan yerin büyüklüğü gerçekten muazzam. Karşısında da dua edilen kısım var. Yine bu şekilde dua edeceklerin önünü geçmeyelim. Arkadaşlar benim arkasında yazıyor. Bad Fortune çıktı. Geçen yıl da aynı şekildeydi. Geçen yıldan bu yıl hiçbir şey <laughs> değişmemiş galiba hayatımda. Fortune'unuz varsa da onları buraya asıyorsunuz bu şekilde. Şimdi ben kendimkini açıyorum. Bad Fortune'ımı. Gene de iyi bir şey gelsin. Buraya bakar mısın?
Aa, çok güzelmiş. Ayçiçek gibi.
Ayçiçeği değil canım bunlar. Aa, çok değişik. Bakın su var altında. Bu bitkiler ne bitkisi acaba? Ve bayağı var. Aa, çok güzel gözüküyor. Bunlar büyük de bunlar kaç yıl yaşıyor biliyor musun? Kaç? Bayağı. <laughs> Ve kocamanlar. Kim? Şimdi biz Ueno'dayız. Ueno'nun görünümü bu şekilde. Şimdi metro istasyonundaydık. Oo, çok iyi bir araba geçiyor. Biz metro istasyonundaydık. Şimdi burada böyle meşhur bir cadde varmış. Alışveriş yapılabilecek, böyle kıyafet alışverişinin yapılabileceği. Oraya gidiyoruz. Temizliğe şu nizami duruşa bakar mısınız ya? Adını bile bilmediğim bir teknoloji mağazası. Yani bir yer düşün, her taraf MediaMarkt. <laughs> Şimdi arkadaşlar oyun yerlerinden birine giriyoruz. Var, sigara içme odası.
Biz hala Ueno'dayız. Buranın ayrı bir aurası var. Burada turistlerin bilgi aldığı yerde alışveriş yapılabilecek neresi var diye bize bu caddeyi önerdi. Çok da beğenmedik açıkçası. Çok güzel şeyler yoktu ama sokak bu şekilde. Hava kararmaya başladı. Çok güzel gözüküyor etraf. <laughs> Ben de Japonlar gibi olmadım mı şu anda? Gece ışıklarla birlikte çok daha güzel olan bir şehir olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir şey göstereceğim size. Japonya'da yemekler genel olarak bu şekilde gösteriyor. Bir restoranın başında siz fiyatından ziyade yemeği ne yiyeceğinizi gösteren maketler oluyor. Bunlar satan yerler de var. Taksilerde kapı kendi kendine açılıyor, kendi kendine kapanıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Taksi şoförleri ya da yolcular ellemiyorlar. Taksiler çok pahalıymış. O yüzden çok fazla binmeyin diyorlar. Uber falan varsa o daha uyguna gelebilir. Ondan emin değilim. Taksiciler burada takım elbise giyerek kullanıyorlar arabaları. Hatta bunu Türkiye'de bir taksiciye söylediğimde o da şey demiş. Demek ki o kadar pahalı taksiler, o yüzden öyle giyiniyorlar falan demişti. Yani bence pahalılığından ziyade normal bir taksi de olsa Japonya'da takım elbise giyerler diye düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bunlar benim kendi görüşlerim. Next station. Shibuya. Tamam, bazı şeylere özenmiş olabilirim ama Shibuya'da bulunan bu caddeden günde 1 milyon insanın geçtiğini biliyor muydunuz? Selamlar. Biz sushi restoranına geldik. Bakın neler aldık. Ablam patates kızartması istiyor ama burada patates kızartması yok. Benim bildiğimi biraz iddia etti de ben de ablam gibiyim yani. <laughs> Bir sürü şey aldık. Ablamın şimdi bukla cebelleşmesini izleyelim. Öyle mi koyuyorsun peki?
Bu acı. Bu kadar. Böyle alabildim.
Stop it. Get some help.
Herkese selamlar. Maalesef ki Japonya'dan döndüm. Bu Japonya'daki vlog serimi biraz karmaşık ilerletiyorum. Nasıl mı? Üçüncü videoyu birinci, birinci videoyu ikinci, ikinci videoyu da üçüncü olarak yayınlayacağım gibi gözüküyor.
Bir de bu ilk videomda bazı çektiğim yerleri de yanlışlıkla silmişim. O nasıl oldu gerçekten hala anlamıyorum. Videomda çok özel bir şey yoktu aslında. Belki kafanızda bir şeyler oluşur ve istediğiniz yerler çıkar vesaire gibi düşünerek paylaşıyorum sizlere. Eğer hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.